Tut tut. Güzel tut sen. Heh. Balım benim. Hayır. Balımı alacağım. Hayır. Hayır. Balım benim. Hayır. O benim. Balım benim. Hayır. Hayır. Balım benim. Gel balım. Gel kızım. Balım. Gel. Balım. Gel kızım sen bana. Gel. Gel balım sen. Arkadaşım benim o benim. Bırakır mısın? Gel kızım sen bana. Gel babaya kızım. Hayır, balımı elleme. Hayır. Hayır. Gel balım gel. Gel babacığım. Gel sen bana babam. Balım benim. Gel kızım sen bana. Gel babacığım. Gel babam sen bana. Gel. Gel aşkım. Balım. Gel sen gel. Gel. Aferin benim kızıma. Hayır. Benim. Beni istiyor. Seni değil. Beni istiyor balım. Alacağım onu. Alacağım. Çekil oradan. Çık. Hayır. Çıkar mısın arkadaşım? Balım benim. Gel balım sen bana gel. Balım. Çekil. Çekil. Döverim seni. Çık.